Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün e, önceki videolarımızda e, söylediğim bir modeli yapacağım. E, Chopper tarzı bir motor yapacağım. Bakalım e, nasıl bir şey olacak. E, hızlıca başlayalım o zaman. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı okuyoruz. Ee, çok farklı yorumlar var arkadaşlardan, gerçekten çok hoşumuza giden şeyler oldu. <laughs> Örneğin bir arkadaşımız ejderha istemiş bizden. <laughs> Onu özellikle bir deneyeceğiz herhalde. Bakalım. <laughs> Sizlerin de böyle farklı istekleri varsa elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar önceki videolarımızı izlediyseniz e, orada bu motoru yapacağımı söylemiştim daha önceden.
Evet, diğer motorumuz hız motoruydu. Bu motor biraz daha böyle havalı bir şey, işin açığı. İç motor aksamlarına baktığınızda, iç motoruna baktığınızda tamamen hareketli çarklardan oluşuyor. Bu arada arkadaşlar, e, geçen Zeynep'le yaptığımız kapışmada çok ilginç bir şekilde aynı anda bitirdik. E, ben de şaşırdım yani. Arada böyle salise fark yoktu. E, bu yüzden tekrar Zeynep'le yeni bir video daha çekeceğiz. Yenişemedik yani bu videoda. Bu arada yaptığımız kapışmadan sonra bir arkadaşımız videonun altına yorum yapmış. Çok yakın bir arkadaşım Mustafa. Beni duelloya davet etmiş. Onunla da ayrıca bir maç yapacağız. Bunları böyle yaygınlaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım.
Evet arkadaşlar, motorumuzun e, aksamlarına baktığımızda e, iç mekanizması çalışıyor gördüğünüz gibi. Ayrıca e, motorun dik durması için, daha doğrusu ayakta durması için bir sistem de var. E, gördüğünüz gibi e, ön tekerde de amortisör sistemi var. Çok güzel bir motor oldu. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Ee, yeni modellemeler için de hani yorumlarınızı bekliyoruz.